Selam arkadaşlar, Kayseri'deyiz. Aysun ablayla birlikteyiz.
Merhaba.
Kayseri'de buluştu iki gurbetçi.
Ha, iki gurbetçi Duran beni ziyarete geldi sağ olsun. Kırşehir'e gelmiş, günübirlik Kayseri'ye benim ziyaretime geldi.
Evet, hem maksat gezmek hem maksat buluşmak.
Ha, tanışmak. Çünkü ben Almanya'ya gidemiyorum, o İngiltere'ye gelemiyor. Duran kardeşimle bizim çok güzel enerjimiz tuttu.
Evet.
Ee, ondan sonra bir araya gelelim, bir tanışalım dedik. Arkamızda Hunat Camisi var.
Kısmet bugüneymiş.
Kısmet bugüneymiş. Geziyoruz, tozuyoruz. Hunat Camisi'ni ziyaret edebilir miyim zannetmiyorum. Namaz saati falan değil herhalde ama şu an benim girmem sıkıntılı. Yanıma kıyafet getirmedim. İsterseniz Kayseri Kalesi'ni gezelim.
Evet, hemen arkamızda, önümüzde
Hemen dön dönelim kameramanımız şu kaleyi bir göster, oraya gideceğiz şimdi.
Kayseri Kalesi'ne.
Heh, kameramanım bir dönsün, etrafı bir göstersin. Tamam, şimdi gidelim orada biraz çekim yapalım. Stop it.
Aynı yer. Selam arkadaşlar. Kayseri Müzesi.
Dur hikayemi çekeyim.
Kayseri Kalesi burası arkadaşlar.
Kapak resmini de içeride aş aşağıda çekelim. Başladı mı çekmeye sen?
Evet, ha.
Evet.
Bayağı güzel yapmışlar buraları ya.
Selfie modunda mı çekiyorsun?
Yok. Normal video.
E, o zaman buradan selamlarımızı yollayalım mı?
Buradan selamlarımızı yollayalım Zeliş ablaya.
Zelişciğime çok selam söylüyorum. Zelişciğim seni öpüyorum. Kediciklerine selam söylüyorum.
Evet, Thor ve Leo.
Thor ve Leo'ya selam söylüyoruz.
Hı hı.
O şeyin adını ben telaffuz edemiyorum.
Der Schütze.
Der Schütze arkadaş.
Yay burcu Avusturya'daki.
Ha, ay, dikkat et.
<laughs>
Rıfat Bey'e de buradan selam söylüyoruz.
Evet, Rıfat abi sana da selamlar.
Evet Canan sen benim elimi tut.
Kayseri'de buluştuk e, Aysun ablayla.
Dedim o taraflara gidersek onunla da buluşuruz inşallah. Neden olmasın? Avusturya'ya da gideriz. Gider miyiz Canan?
Avusturya, Viyana'da.
Avust Viyana'da.
Viyana'nın, Viyana'da.
O Viyana'ya zaten gitmemiz şap şart değil mi? <laughs> Şap şart.
Gerçekten. Böyle bir şey yok.
Evet, müzenin şeyleri karşılamaya başladı bizi. Şeyleri, işte neydi, sütunlar, mütunlar.
Asurlular mı bunlar?
Bunlar çoğunlukla herhalde Asurlu olsa gerek. Şu zaten şey bak, kartal gövdesi, başlığı yok, başı yok. Aynısından ben Aksaray Müzesi'nde de gördüm.
Ben üç sene önce geldiğimde burada şey vardı. Daha yeni yapılıyordu burası. Eskiden Kayseri Kalesi'nde ufak tefek böyle terlik şey falan satan hırdavatçılar falan vardı. Burayı topladılar, temizlediler. Ondan sonra bunu yapıyorlardı. Bana dışarıda çekim yapabilirsin dediler. Birkaç fotoğraf çektim. Sonra birisi geldi beni kovaladı.
Öyle şükür indik.
Bak burada lahitler var mesela. Lahitler, küpler, saklama kapları.
Ee,
Biz, ha.
Müzenin girişi ileride olması lazım.
biz oradan mı giriş yapacağız?
Ben bilmiyorum, ben de ilk defa geliyorum.
Resim çekinelim mi şimdi?
Girişinde resim çekinelim. Biraz sonra çekiniriz. Çıkarken de çekinebiliriz. Sıkıntı yok. Önce bir girelim görelim.
Evet.
Bayağı sağlam bir müzeye benziyor.
Bu arada yanımdaki arkadaşım Canan benim ortaokuldan arkadaşım.
Kendisi de Kayseri'yi gezdiriyor.
Oo.
Kendisini de Kayseri'yi gezdirmiş oluyoruz aynı zamanda ve kendisi tarihçidir. Müzede bize yardımcı olacak inşallah. İnşallah. Şu lahitin güzelliğine bak Canan.
İnşallah.
Lan arkadaş eskiden teknoloji yokken bir şey yokken nasıl
Oo.
El sanatı ama el sanatı.
o nasıl oydunuz arkadaş?
El sanatı. Bakalım lahit hangi dönemmiş?
Hı.
Hani
Mermer Roma dönemi. Hmm, Roma lahitler. İçi dolu mu bunun acaba?
Biraz yakınlaştıralım.
içi dolu mu? Yok, içinde şey var, kemik var. Ne oldu? Bu abiyi ben daha önce çekmiştim de bir daha çekeyim dur.
Şunu mu?
Bu abinin de kafa yok. Şimdi ben bu olayı size anlatayım.
Kafa yok he.
Benim bir arkeolog arkadaşım vardı.
Nasıl?
Bunun içinde geçerli mi bilmiyorum ama şimdi şöyle yapıyorlar.
Kayseri Arkeoloji Müzesi.
Bunu böylece yapıyorlar, tamam mı?
Vücudu.
Vücudu böylece yapıyorlar. Ondan sonra o dönemin başkanı kim mesela? X birisi diyelim, Ayşe, Fatma, Ahmet, Mehmet. Onun kafasının üstüne koyuyorlar. Çünkü başkan değiştikçe yeniden şey bu gövde yapmaya uğraşmıyorlar. Yani mermerler için onun böyle olduğunu bana söylemişti arkadaşım.
Ama sosyal mesafeyi
Burada da
Bu da öyle olabilir
koru, koruyun.
aynı aynı şey geçerli mi bilmiyorum.
muhtemelen. Muhtemelen böyle olabilir. Mantıklı, güzel.
Ha.
Portatif bir heykel almış.
Yani buranın girişi neresi?
Mesafe laboratuvarı.
Buraya da gidiyor. Müze kartlarımıza bak.
İşte burasıymış. Ha, merhaba. Senin müze kartın var idi.
Evet, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ile müzenin müze gezimize başlayalım arkadaşlar.
Ahu Duba.
Ahu Ömer ve
Kim bu?
Burada da bir resim iyi gider aslında.
He?
Daha içeride bir sürü resim çekecek yer var.
Burada. Hı hı.
Gel.
Sonra da yaparız.
Kayseri'nin altı bin yıllık öyküsü.
Müze giriş ant video.
Oraya Atatürk'ün daha güzel bir şeyini koysalar olmuyor muymuş ya?
Terası.
Bazı yakışıklı şey.
Ay Canan şuradaki saçmalığa bakar mısın?
Ne?
Kayseri'nin altı bin yıllık öyküsü.
Bu ne? Yayınlanıyor mu?
Bu şey Arapça mı Osmanlıca mı şuradaki?
Oo, iyi.
Arapça.
Değil.
Burası biraz karanlık ama iyi çıkıyor gene de.
Ha.
Hmm, evet, Görüntü Dön güzel yansımamış.
Aa, çok güzel. Buradan aslında ben başlasam mı çekmeye?
Başla bence.
Sonra bir daha bir daha gezmiyorum.
M, Ö, milattan önce demek herhalde. M, Ö.
Ben burayı komple ayrı bir şey yapacağım çünkü.
Öyle mi?
İpler yapmamış mıydı?
Milattan önce beş bin beş yüz.
Almak lazım.
Katolik Bakırtaş. Daha şurada bir şeyler yazıyor.
Şimdi akşam Merhaba arkadaşlar. Tekrar gördüğünüz gibi.
Ya pek kimsenin olmadığı daha iyi. Rahat rahat, ferah ferah.
Sen bana bir
İnsan video çekebilir. Madencilik faaliyetleri ve bakır.
Kapak yapacağız zaten.
Altında da İngilizcesi yazıyor.
Sana Kayseri Müzesi diye.
D V D'sin copper. Hmm.
Şimdi sen hani ben selam veriyorum ya.
Anladım.
Şurada köşede çekeceğim. Şapka çıkarsana.
Ha, yukarıda bana.
Saçım taşı nasıl?
Arkadaş telefonda fazla yer de yok. Hep yer sıkıntısı var bende.
Bağırdığım zaman insanlar yaklaş beni gör. Yani beni ortada yaklaşmıyor. Selam arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün Kayseri Müzesi'ndeyiz. Daha önce başka
Bakalım erken Tunç çağı.
yaptılar. Kayseri Kalesi'nin
Yine M Ö milattan önce.
Şimdi ben burayı ilk defa
O şeyi biliyorum. Kısaltılmayı.
yanımda benim sevgili arkadaşım Canan var.
Bu neymiş ya? Erken Tunç.
Duran kardeşim var. Onunla birlikte gezeceğiz müzeyi ve takip edelim. Ben oraya jenerik veriyorum şimdi.
Jenerik yapıyoruz. Öğrenmiş.
Kalkolitik bakır taş çağı. Milattan önce beş bin beş yüz. Kalkolitik Copper Stone Age. Burası Kalkolitik çağı. Ne yazıyor Canan? Kalkolitik bakır taşı çağı.
Yani hem taş aletler var, neolitik, hem de bakır olduğu için kalkolitik çağ.
Ne?
İsmi de taşıyor. Bakır taş.
Kayseri'de müzedeyiz arkadaşlar.
Eski madencilik faaliyetleri ve bakır.
Madencilik yeşil.
Ben bunu şöyle çekiyorum, sonra insanlar burada kokusunu duyuyor. Alt yazı gibi. Bak abi burada yapıyor taşı.
Çömleği alçak getirmişler.
Sağdan taşı soldan üçgen iki birbirine göre orijinal.
Bir inanç. Ben buradan başlayayım. Bakın şu an buradayız.
Burada ne yazıyormuş?
Burada bir semaver var.
Asur Ticaret Kolonileri.
Canan.
He.
Döküm tekniğini göstereyim bize. Bütün biraz çok önemli.
Gene milattan önce iki bin, bin yedi yüz.
Şöyle şey yapıyorlar.
Ha.
Bunları yapıyorlar mesela.
Almanca'da da vor Christus dedikleri herhalde.
Şunları e, taştan yapıyorlar oyarak.
Almanca'da da öyle diyorlar.
İçine bakır ya da hangi madeni dökeceklerse döküp bu şekilde kendilerine silah yapıyorlar.
Fabrika mantığı bir yere.
Yani fabrika mantığı, kalıp mantığı. Bakın burada balta uçları var.
Ağırşak.
Çok iyi niyetli olmayan bir kahvaltılar.
İyi niyetli veya kötü niyetli, sonuçta vahşi doğada yaşıyorsun yani. Bir şekilde hayatını idame ettirmek zorundasın, değil mi?
Evet.
Seramik sanatı. Bakın amforalar. Bunlar ne işe yarıyor Canan? Bilmeyenlere anlatalım mı amforaları?
Neyleri?
Amforaları anlatalım mı?
Amforaları.
Şimdi deniz ticareti esnasında şimdi normal düz taban bir şey, e, küpü koyduğumuz zaman geminin hareketi esnasında sağa sola yalpalanır.
Ee,
Bunlar bizim gimbal mantığıyla bu şekilde geminin e, amforadaki tüm yere böyle çivi gibi sokulur.
döküm tekniği diyor. Ee, tamamdır arkadaşlar. Burada bir videomuzu stop diyelim.
Ondan sonra onlar geminin hareketine göre hareket ettiği için selametler, selametler içinde şarap mı var, yağ mı var, ne varsa.
Birazdan tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Fazla da uzun olmasın videomuz.